Merhabalar. 1. sınıf örüntü konusuyla derslere devam ediyoruz. Şimdi 1, 4, 7, 10 soru işareti ve 16. Buraya ne gelecek? Şimdi 1 ile 4 artmış. Arasında örüntü bağı diyorum ben buna. Örüntü bağını yapıyorum. Artmış, azalmış mı, artmış mı ona bakıyorum. Kaç artmış? 4'ten 1 çıktı, 3 artmış. Örüntü bağımı yapıyorum. 4'ten 7'ye gene artmış. Kaç artmış? 7'den 4 çıktı. 3 artmış. Demek ki artı 3 bu örüntünün kuralı. O zaman 10'a 3 eklersem, artı 3 eklersem ne olur? 13 olur. Demek ki buraya gelecek olan sayı 13. Hangisi örüntü değildir? Balık, yıldız, balık, yıldız. Kural nedir? Bir balık, bir yıldız. Bu örüntüdür. Doğru.